VTR'de Ebru Gündeş hamile mi sorusunu cevaplayalım. Ebru Gündeş hamile.
Ebru Gündeş açıklama yaptı. Hamilelik saklanacak bir şey değil. Hamile olsam söylerim dedi.
Ama Ebru Gündeş hamile.
Nereden biliyorsun?
Şey dermişim. <laughs> Biliyorum. Ebru Gündeş'in hamile olduğunu biliyorum.
Bu büyük bir iddia çünkü bu dedikodular, söylentiler sadece vardı. Ama hamile olmadığını kendi ağzından bilahare söyledi.
Ya kendi ağzından söylenenlere bakma.
Ve sen hamile diyorsun.
Sen bana bak. Ben hiçbir zaman yalan haber yapmam. Ebru Gündeş hamile.
Heh.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok yakında da Amerika'ya gidecek. Biliyorum.
Allah Allah, büyük cesaret ha.
Ebru Gündeş hamile mi sorusunu silebilir misiniz? Yorumcunuz Ebru Gündeş'in hamile olduğunu söylüyor. Evet.
Bircan Bali'yi tabii ekleyin.
Heh. Diyor ki, Ece söylemiyor pardon.
Tabii ben asla söylemiyorum.
<laughs> Sonra ben o topa girmem diyorsun.
Topa girmem çünkü yani ben Sedef'le çok yakın görüşüyorum. Menajeri biliyorsun, kardeşi gibi zaten. Öyle bir şey olsa haberim olurdu gibi geliyor.
Sordun mu? Sormadın değil mi?
Sormadım. Çünkü aklıma gelmedi yani. Çünkü hayır diyor.
Bir soralım.
Kadın inatla diyor ki öyle bir şey yok diyor.
İnatla derken zaten öyle bir şey var mı dediler. Yok dedi. Hani olsa saklanmaz dedi. Çok daha yeni ama bir aldığı kilolardan da bir tık belli. Ebru Gündeş hamile.
Evet.
Bu söylentiler
O zaman Amerika'ya mı gidecek?
ben çok yakın ve çok kesin bir kaynaktan duydum.
Bak net söylüyorsun hamileye.
Evet, net söylüyorum.
Allah Allah.
Evet, Allah izin verirse Amerika'da.
Hemen Sedef arayacağım. Uyandıysa dur bakayım. Evet, devam et sen.
Allah izin verirse de doğum Amerika'da gerçekleşecek.
Doğum Amerika'da gerçekleşecek bir de.
Amerika. Planlar böyle diye biliyorum ben. Evet.
Bayağı gitti en son Amerika'ya biliyorsun. Hatta kaldığı oteli bile biliyoruz, oteli bile biliyoruz ama kavga ettiklerine dair söylentiler çıkmıştı. O zaman kavga yaşanmamış.
İşte orada o kavga yerine bir şeyler <laughs>
Savaşma, seviş benle diye hemen şey aklıma geliyor.
Çok sevinirim.
Ebru Gündeş deyince.
İçimden de hep erkek çocuğu geçiyor. Ebru Gündeş'e çok yakışır. Bir erkek olsa da hani şöyle biz de baksak diye doya doya. Ebru Gündeş'in
Aa, yurt dışında Sedef. Bir dakika.
Kıbrıs'tan demediler mi?
Ama Kıbrıs böyle çalmaz. Onlar Kıbrıs'ta sahne alıp Amerika'ya mı geçti acaba? Sedef yurt dışında. Yurt dışı çalıyor. Yurt dışı. Bir şey söyleyeyim bak, sahne aldılar.
<clears throat>
Oradan Amerika'ya geçmiş olabilir mi Kıbrıs'tan?
Olabilir.
Olabilir.
Ve ben bunu da yazın.
Çünkü şöyle söyleyeyim, Sedef çok en yakını.
Bu dediğim de çıkar.
Sedef'le beraber gezer Ebru Gündeş. Yani şu an Sedef arıyorsam Ebru Gündeş yanındadır. O kadar net söyleyeyim.
Aynı şey yani Sedef'le Ebru aynı yerdedirler.
Evet.
Yurt dışında doğumun hatta Amerika'da gerçekleşeceğini tekrar tekrar söyleyeyim. Ebru Gündeş'in hamile olduğunu söyleyeyim. Çok yakın bir kaynaktan duyduğumu söyleyeyim o zaman.
Peki. O zaman devam ediyoruz kıyafetler. Sibel Can'ı ilk getirin.
Hadi.
Benim favorim Sibel Can'ın elbisesi, Sibel Can'ın zerafetidir. Ona göre Ebru Gündeş'i ilk kez beğenmedim. Çok güzel giyinir normalde. Ebru Gündeş her zaman şahane giyinir ama kıyafeti bak, Sibel Can geldi. Fotoğrafı net yok mu ya?
Fotoğrafta ben çok net gördüm. Çok güzel, böyle kollar ayrı geliyor. Bircan.
Ebru Gündeş dün İstanbul'a gelmiş.
Gelmiş mi?
Evet, uçaktan bilgim var, şimdi geldi.
O zaman Sedef yurt dışına kaçtı.
İstanbul'a gelmiş fakat aktarmalı mı gitti?
Bir şey söyleyeceğim.
Direkt Amerika'ya uçuş yoktur.
Zaten Kıbrıs'tan direkt Amerika'ya uçamaz.
Yok. Evet.
İstanbul'a gelir, İstanbul'dan uçulabilir.
Tamam.
Ama şu an Sedef yurt dışında.
Tamam. Dün değil evvelsi gün geldi. Kıbrıs'tan.
Evet.
İstanbul'a geldi, onu biliyorum.
Evet.
Tamam. Ondan sonrası evet.
Zaten İstanbul'a gelmek zorunda Amerika'ya gitmek için.
Ondan sonrası Amerika yok yok.
Olabilir çünkü yurt dışı çalıyor.
Şeyden çıkış yapmış havalimanından.
E tamam, sonra tekrar eve gidip eşyalarını alıp dönmez mi hayatım?
Ha, aynı eve gidip gelmiştir.
Kıbrıs'a bir bavul gidersin, Amerika'ya iki bavul atıyorum.
Tamam. Havalimanından çıkışı yapmış. Çıktığını da görünmüş.
Bak ya, pilotla mı konuştun?
Ha. Şu an o kadar yakın.
Aa.
Ama sonrasında geri döndüm Amerika sabah mı bugün mü şu an uçakta mı bir yerde bilmiyoruz işte.
Bir dakika, Sedef'i tekrar arıyoruz. İzleyicilerimiz de zaten bizden daha akıllı herkes. Bu çalışı anlayacaklar bakın.
Sinyal sesinden sonra kendi tarifin.
Tekrar arıyorum. Aha, bizi izliyorlar. Dur.
Sinyal sesinden sonra.
Yurt dışı çalıyor. Dur demin. İnanmıyorum. Sedef.
Sen bana bir güvenir misin lütfen artık?
Bu bir şey söyleyeceğim. Güvenle hayatım ben yurt dışı diyorum. Bu farklı bir şey.
Yok yani bu neden sence?
Hamile diyorsun. Bunu söyledin. Tamam bakalım hamile. Zaten gerçekten dediği gibi saklanacak.
Hayır neyi söyledik de olmaz. Zaten bak olay nasıl oluyor biliyor musun? <laughs> Bu Demetler, Mehmetler, Okanlar hepsi. Söylediğimizin olması insanları uyuz ediyor, uyuz, gıcık ediyor.
Gıcık ediyor. Evet.
Aa niye canım işimizi yapmayalım mı? Duydum işte.
Bu